When I miss you, I pray for you, you, you. When I miss you.
Özel ve değerli.
Harika. Biz, biz de çok mutluyuz. Sadece Türkiye'de değil, onlarca ülkede yüz milyonlarca kullanıcı seni seyrediyor. Senden ilham alıyor. Onun için çok teşekkür ederim. Bir teşekkür de bu yeni koleksiyonumuzun oluşumunda katkısı olan tüm ekip arkadaşlarıma ve tabii bu bunda bizle birlikte olduğunuz için sizlere geliyor. Ee, dediğim gibi çok yakın zamanda çektik. Daha filmi tamamlayamadık ama Afra da ilk kez görecek. Ufak bir teaserımızı hep birlikte seyredelim isterseniz.
Seyredelim.
Defacto.